Evet, Instagram kullanmayı bayağı uzun zaman önce bırakmıştım ve bugün bir şey öğrendim. Ben Instagram'ı bırakmama rağmen arkadaşım bana hala videolar ve resimler göndermeye devam etmiş. Hem de hiç bıkmadan. Ben de bugün uygulamayı tekrardan telefonuma indirmeye karar verdim. Gelin bana neler göndermiş birlikte bakalım. Enzo ile aramızdaki şakalar çok tehlikeli, anlatabiliyor muyum? Böyle her yerde yapılmayacak şakalar. Sadece ikimiz arasında konuşabileceğimiz şakalar ve umarım bana göndermiş olduğu videolar ve resimler güvenlidir. Umarım kanalım kapanmaz. Gelin başlayalım. Evet arkadaşlar, Instagram'ı şu anda uzun zaman sonra tekrar indiriyorum. Sizler de bu esnada videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü çektiğim video gerçekten riskli bir video. Umarım şakalardan sıkıntı çıkmaz. <laughs> Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bana gönderdiği videolardan hiçbirinden haberim yok ve bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Yüklensin ve açalım. Hadi bismillah. Oğlum bayağıdır girmiyorum lan, tipe bak. Ta geçen kıştan kalma profilim var. Neyse, devam diyelim arkadaşlar. Evet, ilk videodan başlıyoruz. Ne bu? Aşağıya taş attı. Aha, adam dağdan atlayacak. Bakalım ne olacak. Abi çok tedirgin oldum şu an. Aha, atlıyor adam denize. Bismillah. Enzo, umarım bu korkunç bir şey değildir. Aha. <laughs> Başkanım selamlar. Merhaba başkanım. Merhaba başkanım. Canım başkanım. <laughs> Evet, teşekkür ederim bu video <laughs> için. Evet, diğerine bakıyoruz. Ne bu?
Vekalet verecektim ama.
Devlet daireleri.
Şu iki sayfayı okudum anladım, isim soyisim imza atın.
Tamam.
Şuna sadece okudum deyip imza atın.
Okey. Tamam. İmza.
Şuna imza atın, okuyamadım yazın.
Okuyamadım. Okey.
Okuyamadım. Ne?
Buna hiçbir şey yapmayın, görmezden gelin.
Ha, okey.
Tamam. Devlet daireleri olur gibi.
Şunu da al. Oysa herkes fazlasıyla sevmiş, ben eksikleriyle sevdim yazıp altına Özdemir Asaf yazın.
Özdemir Asaf.
Gerçekten böyle ya.
Bundan uçak... Abi sen niye bu kadar alçakta oturuyorsun ya? Yetişemiyor musun? Yetişemiyorum. Tamam okudum yetişemiyorum yazın, imza atın.
Okudum yetişemiyorum yazı bize.
Ya hadi be. Vekalet verecektim ama.
<laughs> Çok iyi ya. Ay ay, devlet daireleri olur gibi.
Şu iki sayfayı okudum.
Evet, bir sonraki video. 1982'de Amerika vs 1975'te Türkiye. Evet. Amerika bu. Oy. İşte bu. O sırada Türkiye 1975. Oy. Deli Yusuf. <laughs> İşte bu. Oy. Biz başından beri teknolojide öndeydik oğlum tabii. <laughs> Beğendim bunu, çok güzel. <laughs> Bir sonraki video. Aha, jandarma. Bir sonraki video jandarmadan. Aa, yatay video. Squid Game ne?
Kırmızı ışık. Aha, jandarma paylaşmış. Aha, kırmızıda geçti. Ceza. Oy! Abi çok iyi. <laughs> Bizzat jandarmadan böyle bir paylaşım görmek çok iyi. Kalpledim bunu. Aşırı iyi. Oha. Baya güzel yapmışlar lan editi. Harika, bayıldım. Evet, sessiz olun. Kırmızı ışıkta geçmeyin. Evet, tehlikeli. Yapmayın. Aha, bu ne? Ne yapıyor? Hızlı küp çözme. Okey. Çözdü, helal. <laughs> Çocuk bir küpü 3 saniyede çözüyor. Belki de daha kısa sürede. Adam tuvalet kağıdını açamamış. Adam 45 dakikadır tuvalet kağıdını açamamış. <laughs> Ah, evet, güzel. Beğendim. Beğendim. Güzel. <laughs> Güzel. Oğlum kaç tane video attın lan? Neyse, bu ne? Shitpost diyor. Ne bu? Squid Game. Bu ne?
Kastamonu, Taşköprü, sarımsak geldi.
<laughs> Kastamonu, Taşköprü, sarımsak geldi. <laughs> Çok iyi ya. Çok iyi ya. Kastamonu, Taşköprü, sarımsak geldi.
Kastamonu, Taşköprü, sarımsak geldi.
<laughs> Çok iyi ya, mükemmel. Kalpledim bunu da, baya güzel. Oh ne güzel. Oğlum kaç tane video attın? Bu ne? O kadar çok kaydırdın ki Türklendin. Başka birini Türklemen için 10 saniyen var. Türkiye'de. <laughs> Çay ve baklava koymuşlar yanına. Merhaba. Evet, devam. Bu ne? Tam bir sineği öldüreceksindir ama sinek bir anda eski Türk şarkılarını söylemeye başlar. Ne? Ha? Ne olacak lan? Aga lan. Aga lan. Ah be. Hiçbir sineğe üzüleceğim aklıma gelmezdi. Ah ulan, ah ulan. Eğer bütün sporlarda bowling topu kullanılsaydı ne olurdu? Golf. Vuramaz ki. <laughs> Niye bunun videosunu çektiniz ki? Aha, tenis. Hop. Evet. Bilardo. Uğraştınız mı cidden? Hokey. Futbol oynasanız da bakayım ne olacak. Aha, kriket. <laughs> Futbol, futbol deneyin, futbol. Futbol yok mu? Tekme atsanız. Aa, futbol. Hop. Ay, kafa attı kesin. Ay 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 ay. Dart. Mükemmel. Bu video için bayağı efor sarf etmişler yalnız. Komik ve bayağı uğraşmışlar böyle. Bowling topunu her şeye fırlatmışlar. Güzel, güzel video. Beğendim, beğendim. Yukarıda ne var? Açıyorum endişeli bir şekilde. Aha. YouTube açık bir şekilde uykuya daldın. <laughs> Ne oluyor lan? Lan? <laughs> <laughs> Niye? Gece 3'te karşıma çıkan araba videosu. Vay be. Hiç YouTube açıkken uykuya dalmadım. Aranızda bunu yaşayan var mı? Benim videolarımda uyuyakalmanız imkansız. Çünkü benim videolarım eğlenceli değil mi arkadaşlar? Evet. Benim videomda sakın uyuyakalmayın yoksa iyi olmaz, evet. Aha, bu ne? Türk lirası. <laughs> Evet, yine ağlanacak halime güldüm. Evet, merhaba Türk lirası. <laughs> Devam. Woo! Woo! Bir gün düzelecek, bir gün düzelecek ekonomi, buna inanıyorum. Bir gün, elbet bir gün, evet. Bugün değil ama bir gün, umarım. Aha, bu ne?
Google bir garajda kuruldu.
Google bir garajda kuruldu.
Apple bir garajda kuruldu.
Ay, evet, güzel.
Amazon bir garajda kuruldu.
Amazon da garajda kuruldu.
O halde başarı için ihtiyacın olan tek şey bir garaj.
Garaj.
Bir garaj sahibi olmak için benimle iletişime geçin.
Ben başarılı olamayacağım. Dünyanın en başarısız YouTuber'ı olacağım. Çünkü YouTube'a bir garajda başlamadım. Keşke garajda başlasaydım. Ben de başarılı olabilirdim. Siz de bir konuda başarılı olmak istiyorsanız garaj satın alın. Spor salonunda 8 tekrar mı yaptım, 9 tekrar mı hatırlamaya çalışıyorum. Ay evet. Bu bazen ben. Bu bazen ben. Çünkü bazen mallaşıyoruz böyle. Ulan kaç tekrar yaptım ben ya dediğimiz oluyor, evet. Spor salonunun olmazsa olmazıdır. O yüzden canım antrenörüm bu sorunu çözüyor. Teşekkürler canım antrenörüm. Sevgiler saygılar, seni seviyorum. Evet, bazı postlar gerçekten tehlikeli. Oraları kesiyorum, hepsini göstermiyorum. Arada birkaç tane tehlikeli çıktı. Onları gösteremeyeceğim. Kusura bakmayın, bayağı tehlikeli çünkü. Aynen, onları yapamıyorum. Bu ne? Mickey Mouse.
Putting your mind to it, you know exactly what to do indoors. How was that for you?
Oh, it was amazing. I mean, it was such a strong race.
Lan?
We were all running so fast, multiple running in the 50, so I knew I had to go out
Oğlum kız Mickey ile aynı ses çıkarıyor.
fast. I had Lieke in front of me, so I wanted to be in front, and I
<laughs> Kız gerçekten Mickey ile aynı ses çıkarıyor.
here halfway she was behind me, so I was like, okay, Good, now he keeps going and
<laughs> Woo! <laughs> Güzel. <laughs> Güzel. Bu ne? Bu ne lan? Dil peyniri. Language cheese. Allah'ım! Bizim Türkler İngilizce bilmiyor. Her şeyi Google çeviriden çeviriyor ya. Dil peynirini language cheese diye çevirmişler. Allah'ım. Allah'ım çok kötü. Dilim yaş pasta. Eight slice of... Ay çok kötü. Ekler at. Kup dondurma. Ice Dream Cup. Bir şey değil mi? Bu doğru herhalde. En alttakini doğru yazmışlar en azından. Başka ne göreceğim? Çay ocağı. Tea January. Buradaki ocağı da şey ay olan ocak olarak çevirmişler. Abi çok kötü ya. Çok kötü. Yapay zekayı kullanın. Google çeviriyi kullanmayın sayın esnaflar. Eğer İngilizce bilmiyorsanız yapay zeka ChatGPT'ye sorun, o yardımcı olur. Google çeviri olunca evet, saç kavurma. Hair roast. Allah. Ben geçiyorum bunu. Cidden iğrenç. Çok kötü. <laughs> Çok kötü. Bu ne? Buna bakmalıyım. Ne bu? Kazan dibi. Ya yine mi? Bottom of win. O kazan değil. Kazan olan kazan. Kazanmak olan kazan değil. Allah'ım yeter. Görmek istemiyorum artık. Yine mi? <laughs> Ya hayır, gönderme. Enzo bunları atma bana. Çok sinir bozucu. Bu ne? Mersin'de bir grup köpek ücret ödemeden tertemiz yıkandılar. Aa, ulan hayat bunlara güzel ha. Hayat da bunlara güzel. Oo kebap. Oh keyif. Oo ulan ne ferahlıyorlardır var ya. Vah ah ah. Ah mis. Kalpledim bunu. Köpekler iyi ferahlamıştır var ya. Evet, Enzo burada bana neler gönderdiyse postlar Instagram'dan kaldırılmış. İyi ki de kaldırılmış, yoksa muhtemelen bu videoda gösterseydim başımın belaya gireceği videolardı. Neyse. Bu silmemiş. Ne bu? Taylor Swift mikrofona osuruyor. <laughs> Çok güzel ya. O öyle bir edit <laughs> video öyle bir editlenmiş ki. Aa! Sonradan bir kadın çığlık atıyor. Aa, osurdu vay canına. <laughs> İnanılmaz. Ah, bu ne? He's probably out cheat. Evet, kız demiş ki erkek <clears throat> arkadaşı muhtemelen beni aldatıyor. O sırada erkek arkadaşı. Men erkekler olur gibi. <laughs> Güzel. Güzel. Evet, buradaki post da silinmiş. Enzo bana neler gönderdiyse hepsi silinmiş. Neyse, şanslıyız. Bu ne? Işık.
Up, homie?
Aa, ben bunu like, beğenmişim. Kalplemişim ben bunu. Ne bu? Ha tamam, hatırladım. Bunu size göstermem lazım. Bu çok komik. Çok alakasız. İngilizce bir video. Adam burada ışığı tanıtıyor. Elindeki kaliteli ışıkları tanıtıyor. Bakın şimdi.
It's Tony. What kind of store logo will bring more customer to your
Evet. Diyor ki kaliteli bu ışık daha çok müşteri çeker falan. Anlatıyor. İzleyin şimdi. Bir anda örnek verecek.
store? Look at our special logo right here. It shines bright like a diamond.
Evet, gösteriyor.
Its luminous effect is different
Bakın şimdi. <laughs> Ne alaka, ne alaka, ne alaka?
ordinary store signs, which
Ne alaka? Nereden buldun bunu? Yorumları çok merak ediyorum.
makes people remember it at the first sight and brings a different style to your store.
Yorumları çok merak ediyorum. Yedik subliminali. <laughs> Turkish jump scare.
It's not only eye-catching, but installation drawings for you and has a 3 years warranty.
Türkler bir saniyeliğine kalp krizi geçirdi. Evet, bunu ilk izlediğimde ben de gerçekten AK Parti yazısını görünce dedim.
We ship worldwide, no
Lan ne oluyor bir anda dedim. Neyse, evet. AK Parti jump scare ağırdı. Bu ne? Bu kasa geçici olarak kapalıdır. Ya. <laughs> Komik değil. Hayır. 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 Hayır, komik değil. Komik değil. Komik değil. <laughs> Komik değil. Komik değil. <laughs> Hayır. Hayır. Komik değil. Gülmeyin. Gülmeyin. Komik değil. Bu ne? Donald Trump'ın vurulması gerçek değildi. İşte gerçek video. Mükemmel yapay zeka. <laughs> Yanlıyor bir de. <laughs> Yanlıyor bir de. Abi yapay zeka çok gelişti ya. Çok korkunç. Çok korkunç. Yarın öbür gün bir anda sahte ifşamı internette görebilirim. Çok korkunç. İnsanlara da açıklayamazsın. Özellikle yaşlı insanlara. Samet sen ne yaptın? Abi o ben değilim, o ben değilim, o yapay zeka diyemezsin yani. Çok beynimin insanların ismini hatırlamam için çalışması gereken kısmı olur gibi. Ben de insanların ismini çok sık unutuyorum ve ben de beynin o kısmı muhtemelen çalışmıyor. İnsanların ismini kolay kolay hatırlayamıyorum. Evet, o sırada beynimin o kısmı. Evet, bu kesinlikle benim beynim ya. Bu kesinlikle benim beynim. İnsanların adını çok çabuk unutuyorum ya. Evet, hatırlayamıyorum öyle. Adın şey miydi falan oluyorum böyle, çok sıkıntı. Mental olarak bugün bu ne lan? Evet, bir tane Türk müzesi varmış ve aşırı korkunç galiba. Ne bu? Fındık müzesi mi? Oha. Oğlum teyzeyi gerçek sanmıştım. Robotmuş. Oha, çok korkunç. Robotlara bak. Oha. Abi bu müze nerede? Çok korkunç. Fındık müzesi mi? Fıstık müzesi mi? Öyle bir şey galiba. Aha. Abi inanılmaz korkunç. Baksın abi, buraya gidilmez ya. İnsan çok korkar. İnanılmaz. Baksanıza. Bir de gerçekçi. Bal mumundan mı yapmışlar acaba? Çok gerçekçi. Korkunç korkunç bir fındık ya da fıstık müzesi. Çok şey enteresan. İlk defa gördüm böyle bir şeyi. Aa, ben de ona bir şeyler göndermişim. Evet, Instagram'ı kullandığım zamanlardan. Ne bu? Ne göndermişim? Ben neden doğdum ki demiş birisi, yorum yapmış. YouTuber da demiş ki tabii ki de bu videoya like atmaya ve kanalıma abone olmak için doğdun.
Yeah! <laughs> Adam depresyonda, YouTuber'ın dediği şeye bak ya. Yürü git. <laughs> Çok güzel ya. Bu ne?
Apple.
Elma.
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 Take.
Take.
Almak.
Don't take the apple for
Take al. Evet, birisi Türkçe ile cebelleşiyor. Don't take the apple for elma that Alma didn't take. But oğlum ne yazdın lan?
Alma that Alma didn't take, but take the apple for Alma that Alma didn't take.
Türkçe'ye çevirecek şimdi. Almanın alamadığı, pardon, Almanın almadığı elmayı elmaya alma ama elmanın almadığı elmayı almaya al.
Almadığı elmayı elmaya alma ama elmanın almadığı elmayı almaya al.
Oha.
Almanı alma elma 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 alma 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 elma al.
<laughs> Bir an az kalsın küfür edecek sandım. <laughs>
Almanı alma diye alma ye alma ye elma alma alma ne alma diye alma.
Abi Türkçe böyle bir şey değil. Abi gözünü seveyim. Vallahi Türkçe bu kadar zor değil. Sen abartmışsın bir tık. Vallahi Türkçe bu kadar zor değil. Türkçedeki tek kelime elmaymış gibi davranıyorsun. Hayır değil, yapma. Hele ki Alma diye bir ismi kullanan var mı Türkiye'de? O bile bilmiyorum yani. Alma diye adı birisi olan var mı? Yoktur herhalde. Neyse, evet, güzel. Bugünlük bu kadar yeterli. Allah'tan Instagram en sonuna attığı tehlikeli postları zaten otomatik sildiği için ben biraz rahatladım. Yine arada birkaç tane tehlikeli vardı, onları göstermedim ha. Yoksa var ya, kanal yandı oğlum, öldük öldük, mahvolduk biz. Bu arada artık Instagram'ı aktif kullanmayı düşünüyorum. Yani sametkaratas.1 adresime videolar gönderebilirsiniz. Belki beni güldürebilirseniz Robux ödülünü oradan veririm. Gülersem Robux gider, oraya taşıyabilirim. Beni etiketleyebilirsiniz. Kafanıza göre takılın. <laughs> Zaten çok kullanmıyordum ama şimdi yavaş yavaş kullanmaya başlayacağım herhalde. Umarım videoyu beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Enzo'ya da bana video gönderdiği için tekrardan teşekkürler. Ekranınıza çıkan diğer videoları tıklayarak da kanaldaki başka videolara gidebilirsiniz ve kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.